Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli Suriye konusunda dikkat çekici bir açıklama yaptı. Bahçeli, Türkiye ile Esad rejimi arasında siyasi diyalog kurulmasının ciddiyetle ele alınmaya değer olduğunu söyledi. Bahçeli, 2023'e kadar her alanda ve her komşumuzla normalleşme atmosferinin hakim olması samimi arzumuz ve umudumuzdur dedi.
Suriye ile görüşmelerin siyasi diyalog seviyesine çıkarılması ciddiyetle ele alınmaya değerdir. MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli, Esad rejimiyle doğrudan temas kurulmasına ilişkin tartışmalar sürerken bu dikkat çekici açıklamayı yaptı.
Türkiye'nin Suriye ile görüşme düzeyini siyasi diyalog mertebesine çıkarması, bu çerçevede terör örgütlerinin yuvalandıkları her coğrafi alandan işbirliğiyle sökülüp atılması, önümüzdeki siyasi gündem konularından birisi olmaya namzettir ve hatta ciddiyetle ele alınmaya değerdir.
MHP lideri Devlet Bahçeli yazılı açıklama yaptı. Türkiye'nin Suriye konusunda attığı adımların değerli ve isabetli olduğunu söyledi. Bahçeli açıklamasında 2023'e kadar her alanda ve her komşumuzda normalleşme atmosferinin hakim olması samimi arzumuz ve umudumuzdur ifadelerini kullandı. MHP lideri Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'nun muhalefetle Suriye'deki rejimi bizim bir şekilde anlaştırmamız lazım sözlerini de değerlendirdi.
Dışişleri Bakanımızın Suriyeli muhaliflerle Esad rejimi arasında barışın tesis edilmesi hususundaki yapıcı ve gerçekçi sözleri, kalıcı çözüm arayışlarına güçlü bir nefestir. Bundan hiç kimsenin rahatsız olmasına gerek yoktur.
Bahçeli, Çavuşoğlu'nun açıklamasının ardından muhaliflerin kontrolündeki Azez'de Türk bayrağının ateşe verildiği protesto gösterilerine de sert tepki gösterdi. Yaka paça yakalanmaları ve ihanetlerinin bedelini ödeyecek olmaları çok sevindiricidir dedi.